Merhabalar, ben klinik psikolog Nefise. Psikolog olarak çalışmanın yanında psikolojik farkındalık üzerine içerikler üretiyorum. Çünkü daha iyi bir dünya için öncelikle kendimizin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Farkındalık ve değişim yolculuğunuzda bir yol arkadaşı olarak bilgilerimi size aktarmaya geldim. Hepimiz artık çok hızlı ve stresli hayatlar yaşıyoruz. Her şey o kadar hızlı ve yoğun geçiyor ki temel ihtiyaçlarımızı ihmal edecek hale geldik. Uyku da bunlardan bir tanesi. Oysa ki sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biri kaliteli bir uykudur. Uyku sorunları hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı olumsuz etkiliyor. Bu bölümde uyku sorunlarının nedenlerinden, etkilerinden, türlerinden ve çözüm yollarından bahsedeceğiz. Uyku sorunları çeşitli nedenlere bağlı olabilir. En sık olarak görülen nedenlerden biri stres, anksiyete ve depresyon. Günlük yaşamda karşılaşılan stres ve endişeler zihnimizin sürekli olarak meşgul olmasına ve rahatlamasını zorlaştırmasına neden olabiliyor. Bu durum da uykuya dalmayı zorlaştırabiliyor ve uykunun sık sık bölünmesine yol açabiliyor. Depresyon ve hareketsizliğe bağlı uyku sorunları da bazen çok fazla uyumaya ya da düşünmekten uyuyamamaya sebep olabiliyor. Tüm bunlar beraberinde düzensiz uyku alışkanlıklarına neden olabiliyor. Belirli bir uyku düzenine sahip olmamak vücudumuzdaki biyolojik saatimizi bozabiliyor. Özellikle geç saatlere kadar çalışmak ya da geç saatlere kadar bir şeyler yapmak, uyumamak uyku düzenimizi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Uyku sorunlarının başka bir nedeni de artık günümüzde sıkça kullanılan elektronik cihazlar. Bilgisayarlar, telefonlar veya televizyonlar gibi elektronik cihazların yaydığı o mavi ışık bizim uyku hormonu dediğimiz melatonin hormonunun üretimini baskılıyor. Böylece uykuya dalmayı da zorlaştırabiliyor. Beslenme rutinlerimiz de uyku sorunlarının başlıca nedenlerinden bir tanesi. Mesela özellikle kafein ve alkol tüketimi, sigara tüketimi uyku kalitesini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bunun dışında eğer bir sağlık probleminiz varsa, bu belki kronik ağrılar olabilir, astım olabilir, reflü olabilir. Bunlar da uyku kalitesini olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Uyku sorunu dendiğinde aslında bu çok geniş bir kavram çünkü birçok farklı uyku problemi olabiliyor. Bazı insanlar çok fazla uyurken bazıları uykusuzluk problemi çekebiliyor. Bazıları uyur gezerlikten, kabuslardan şikayet ederken bazıları çok sık uyanmadan şikayet edebiliyor. Yani ne tarzda, hangi türde bir uyku sorunu yaşadığınız da önemli. En sık olarak görülen uyku problemi türlerinden bir tanesi insomnia, yani uykusuzluk dediğimiz sorun. Bu sorunu yaşayan kişiler hem uykuya dalmada hem de uykuda kalmada zorluk yaşayabiliyor. İnsomniyanın tam tersi olan durum da bizim narkolepsi dediğimiz şey. Yani aşırı uyku hali, ani uyku atakları, saat fark etmeksizin yani gündüzleri de gelebilen aşırı uyku hali. Bunun dışında parasomniler de bir uyku bozukluğu türü. Bu da şunları kapsıyor. Ee, geceleri çok fazla kabuslar görüyorsanız, uyur gezerlik durumu söz konusuysa ya da uyku terörü gibi uyku esnasında anormal, rahatsız edici şeyler oluyorsa buna parasomni diyoruz. Huzursuz bacak sendromu da aslında bir uyku bozukluğu türü. Bu kişiler genellikle uyku esnasında bacaklarında yoğun bir rahatsızlık hissi ve hareket etme ihtiyacı duyarlar. Bu rahatsızlık hissinden dolayı uyanabiliyorlar, kalkıp yürüyüş yapabiliyorlar ve tekrar uykuya dalmakta zorluk çekebiliyorlar. Peki uyku problemleri neden bir sorun haline geliyor? Yani biz buna neden bir sorun diyoruz? Bunlar hayatımızı nasıl etkiliyor? Gelin şimdi biraz buna bakalım. Aslında uyku sorunlarının etkilerini de birkaç kategoriye ayırabiliriz. Birincisi zihinsel sağlığımızı ciddi oranda etkiliyor. Zihinsel sağlık derken neyi kastediyorum? Dikkat seviyemizi, dikkati sürdürebilme seviyemizi, belleğimizi yani hafızamızı, depresyon, anksiyete gibi psikolojik problemleri olumsuz yönde etkileyebiliyor. İkinci olarak tabii ki uyku problemleri fiziksel sağlığımızı da etkiliyor. Kaliteli bir uyku sağlığınız yoksa o zaman bağışıklık sisteminiz zayıflamaya başlar, kilo kontrolünüz zorlaşır, kalp hastalıkları riskiniz artar. Çünkü uyku bir yandan da vücudumuzun, bedenimizin onarımı ve yenilenmesi için de gerekli olan bir şey. Ve son olarak tabii ki de uyku sorunları günlük hayatımızdaki performansımızı, yaşam kalitemizi ciddi oranda etkiliyor. İşte ya da okulda yavaş yavaş performansımız düşmeye başlıyor. Fiziksel ve duygusal olarak da değiştiğimiz için insanlarla olan ilişkimiz, başarı oranımız da düşmeye başlıyor.
Uyku sorunlarınız buraya kadar bahsettiğim bir boyuta geldiyse, yani hem fiziksel sağlığınızı, hem zihinsel sağlığınızı, hem günlük hayatınızdaki performansınızı, işlevinizi etkilemeye başladıysa, işte o zaman bunu çözmek için bir şeylerin vakti gelmiş de geçmiş diyebiliriz. Peki uyku sorunlarını azaltmak için neler yapılabilir? Bununla nasıl baş edilebilir? Ya da çözüm yolları ne olabilir? Bunu merak ediyorsanız şimdi biraz buraları daha detaylı konuşalım. İlk olarak uyku hijyenine dikkat etmek çok önemli. Belki daha önce duymuş da olabilirsiniz. Uyku hijyeninde dikkat etmeniz gereken birkaç önemli şey var. Mesela uyku öncesi ağır yemekler yememek veya tam tersi çok aç bir şekilde uyumaya çalışmamak. Günlük hayatınızda çok fazla kafein tüketiyorsanız bunu biraz azaltmak. Azaltamıyorsanız da en azından akşam saatlerinde tüketmemeye çalışmak. Mavi ekran yani televizyon, bilgisayar, telefon gibi elektronik aletleri uyku öncesinde kullanmamaya çalışmak. Uyku düzeninde tutarlı olmaya çalışmak. Yani mümkünse her gün aynı vakitlerde uyumaya ve uyanmaya dikkat etmek. Gece uykuya dalmakta zorlanıyorsanız yine en azından birkaç günlüğüne çok yorgun olsanız bile sabahları aynı saatte uyanmaya çalışmak. Uyuduğunuz odanın karanlık, sessiz ve ideal oda sıcaklığında olmasına dikkat etmek. Bunların hepsini tabii ki mükemmel bir şekilde her zaman birebir uygulayamayabilirsiniz. Önemli olan bunlara olabildiğince dikkat etmek. Uyku hijyenine dikkat etmek tabii ki çok önemli. Fakat bundan sonrasında bahsedeceğim şeyler bence bir tık daha önemli ve dikkat etmeniz gereken şeyler. Bunlardan biri uyku ortamı sağlamak. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki siz her gece film izliyorsunuz ve her film izlediğinizde yanınıza bir cips ve içecek alıyorsunuz ve bunu yirmi kez tekrarlıyorsunuz. yirmi birinci kez tekrar film izlemek için koltuğunuza oturduğunuzda sizce aklınıza ilk olarak ne gelir? Tabii ki her gece tükettiğiniz o cips ve içecek. Hatta fizyolojik olarak da tükürük bezleriniz otomatik olarak salgılanmaya başlar. Peki sizce bu neden olur? Bizim zihnimiz ve bedenimiz bizim koşullanma ya da öğrenme dediğimiz mekanizmayla çalışma eğilimindedir. Yani zihnimiz ve bedenimiz sürekli bir şeyler arasında bağlantı kurar. Şu an sizden bir limon hayal etmenizi istesem, siz bunu hayal ettikçe ağzınızda tükürük bezleri salgılanır. Şimdi buraya kadar bu verdiğim örnekleri uyku sorunları üzerinden düşünmeye çalışalım.
Sizler odanızı ya da odanızdaki yatağı uyanıkken çok fazla kullanırsanız, yatağınızda telefonunuzla çok fazla uğraşırsanız, yatağınızda bir şeylerle ilgili çok fazla düşünüp kaygılanırsanız, o zaman ne olur? Bir süre sonra yatakla uyanıklık hissi ya da yatakla stres hormonları arasında bir bağlantı kurulmaya başlar. Ve siz her yatağa geçtiğinizde bu hormonlar otomatik olarak salgılanmaya başlar. Tıpkı film ve cips örneğindeki gibi. Bizim istediğimiz şey ise uyuduğumuz yatak veya uyuduğumuz oda ve melatonin yani uyku hormonu arasında bir bağlantının kurulması. Yani istediğimiz şey siz her yatağa girdiğinizde çok hızlı bir şekilde uyku hormonlarınızın salgılanması, dolayısıyla uykunuzun gelmesi. Bunun için de olabildiğince yatağınızı uyku dışında kullanmamanız gerekiyor. Bunu yapmak sizin için çok zorsa, yani günlük hayatınızda birçok işinizi kendi yatağınızda halletmek zorunda kalıyorsanız, yani eviniz küçükse ya da ailenizle kalıyorsanız, o zaman en azından gün içerisinde odanızda olsanız bile yatağınızda değil odanın başka bir yerinde oturmak ya da yatağınızda olmak zorunda kalsanız bile normalde uyuduğunuz tarafta değil yatağın başka bir tarafında oturmaya çalışmak. Bu arada bence odanızdaki ışık da çok önemli. Gün içerisinde ışık alan bir yerde durmak ve yavaş yavaş uyku saatiniz geldiğinde daha karanlık bir yere geçmek, ışıkları kapatmaya çalışmak ya da olabildiğince az ışık kullanmak. Üçüncü baş etme maddemiz de uyuyamadığınızda kendinizi zorlamamak. Yatağa geçtiniz, telefonunuzu kapattınız, ışıklarınızı kapattınız, gerekli uyku ortamını sağladınız. Fakat yarım saat geçti, bir saat geçti, sağınıza solunuza dönüyorsunuz, yine de uyuyamıyorsunuz. Eğer ki yirmi dakikadan fazla bir süredir uyuyamıyorsanız o zaman kalkmalısınız. Fakat yine kalktığınızda yatakta durmak yerine başka bir odaya geçebilirsiniz veya odanızın başka bir bölümünde oturabilirsiniz. Sonrasında çok çok fazla uykunuz geldiğinde ancak o zaman yatağa dönmeye çalışın. Burası çok önemli. Sadece çok çok fazla uykunuz olduğunda yatağınıza girin. Dördüncü baş etme maddemiz de uyuyamama korkusunu yönetmek. Bazen siz farkında olmasanız da uyuyamama korkunuz aslında uyuyamama ihtimalinizi, yani uyku problemi yaşama ihtimalinizi arttırır.
Uyuyamadığınız anlarda yaşanabilecek olumsuz sonuçlar gibi düşüncelerin yerine daha gerçekçi ve olumlu düşünceler koymayı deneyin. Yani eğer uyuyamazsam yarın işte berbat olacağım. Eğer uyuyamazsam yarın çok kötü geçecek gibi düşünceleriniz varsa belki bunun yerine şöyle düşünebilirsiniz. Bazen uykusuz olmama rağmen yine de işlerimi halledebiliyorum. Belki yarın da öyle bir gün olacak. Belki uykusuz olsam da yine de bir şekilde o günü atlatabileceğim. Ki eminim böyle günleriniz de olmuştur. Yani çok uykusuz olmanıza rağmen bazen beklenmedik bir şekilde o gün sandığınız kadar yorgun hissetmeyebilirsiniz de. O zaman henüz net olmayan bir şey için neden çok öncesinden kaygılanasınız ki? Uyuyamama korkunuz ya da uyuyamama kaygınız azaldıkça rahatlamaya başlarsınız ve siz rahatladıkça da uykuya daha kolay dalabilme kapasiteniz artar. Beşinci maddemiz de düşüncelerinizi ertelemek. Bazen şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Siz tam uyumaya çalışırken o gün içerisinde ya da son zamanlarda yaşadığınız bir şeyle ilgili düşünmeye başlıyorsunuz. Zihniniz otomatik bir şekilde bu tarz düşünceleri geçmişle ilgili, bazen gelecekle ilgili üretebiliyor. Tam uyumaya çalışırken bu düşünceleri düşünmenin size herhangi bir faydası var mıdır? Değiştirebileceğiniz şeylerle ilgili düşünseniz bile o an muhtemelen değiştiremeyeceksiniz. Yani o saatte, gecenin o saatinde değiştiremeyeceksiniz. Dolayısıyla sizin için pek faydalı olmayan düşünceler diyebiliriz. O zaman bunun yerine, yani düşünmeye devam etmek yerine belki şöyle bir şeyi deneyebilirsiniz. Bu düşünceleri daha müsait olduğunuz bir zaman diliminde düşünmek üzere erteleyebilirsiniz. Yani içinizden kendi kendinize tamam ben bunu düşüneceğim ama yarın öğlen saatlerinde gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Gerekiyorsa bu düşünceleri not da alabilirsiniz. Sonrasında artık ertelediğiniz o zaman diliminde tekrar açıp bakabilirsiniz. Fakat çoğunlukla buna gerek kalmıyor çünkü ertesi gün artık etkisi bayağı azalmış oluyor. Beşinci baş etme yöntemimiz de sinir sisteminizi sakinleştirmek. Sinir sistemimizi sakinleştirmenin birçok yolu var aslında. Bu bahsedeceğim yöntemler genellikle kısa vadede işe yarayan yöntemler. Yani kalıcı olarak sinir sisteminize iyi gelebilecek şeyler değil. Bunun için terapi almalısınız. Çünkü bu biraz daha uzun bir süreç gerektirir. Ancak diyelim ki uyuyamıyorsunuz ve üzerinizde bir gerginlik var. Böyle anlarda bu huzursuzluğu, gerginliği biraz azaltabilmek için belki işe yarayabilecek yöntemler olabilir. Bunlardan birincisi güvenli bir yer hayal etmek.
Burası daha önce gittiğiniz bir yer de olabilir ya da tamamen hayalinizde olan bir yer de olabilir. Kendinizi güvende ve huzurlu hissettiğiniz bir yer düşünün. Böyle bir yerde kendinizi nasıl hissederdiniz? Bedensel duyumlarınız nasıl olurdu? Sinir sisteminiz nasıl olurdu? Bunun hayalini kurmak ve o hayalinizdeki bedeninizin içine girdiğinizi düşünmek faydalı olabilir.
Bunun dışında kas gevşeme egzersizleri var. Kaslarınızı, tüm vücut kaslarınızı sıkıp en az bir dakika boyunca sıkıp sonrasında gevşetmek gibi.
Nefes egzersizleri, meditasyon gibi yöntemler de olabilir. Sizi rahatlatabilecek, uyumanıza yardımcı olabilecek bitkisel çaylar tüketmek de olabilir. Bunlar da sinir sisteminize iyi gelir.
Kalkıp biraz yürüyüş yapmak, sonrasında tekrar yatağa girmek de olabilir belki. Yani buralar biraz kişiden kişiye göre değişebilen şeyler. Her insana iyi gelen şeyler farklı olabiliyor. Size iyi gelen şeyleri bulup belki bunu daha fazla uyku rutinlerinize eklemek olabilir.
Uyku sorunları, uyku problemleri aslında buzdağının sadece görünen bir kısmı. Bugün bahsettiğim yöntemler belki size iyi gelebilir. Ancak eğer ki yaşadığınız bu rahatsızlık kronik, yani uzun süreli bir sorun haline geldiyse, işte o zaman buzdağının görünmeyen kısmını da bir uzmanla detaylı olarak çalışmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Unutmayın ki bu podcast psikolojik yardım yolları hakkında genel bilgi ve farkındalık yaratmak amacıyla çekiliyor. Burada paylaşılan bilgiler profesyonel tanı ve tedavi yerine geçmez. Eğer ciddi bir psikolojik sorun yaşıyorsanız lütfen bir uzmana başvurun. Ruh sağlığınız için en doğru adımları atabilmek adına profesyonel destek almanız çok önemli. Uyku problemleriyle ilgili, çözüm yollarıyla ilgili, hayatımıza olan etkileriyle ilgili sanırım söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Sizin hayatınızda, hayatınızın herhangi bir döneminde, uyku problemi yaşadığınız bir dönemde size iyi gelen şeyler neydi? Bunları da merak ediyorum. Benimle paylaşabilirseniz tabii ki çok sevinirim. Bir yandan beni dinlediğinizi de belirtmiş olursunuz. Aynı şekilde konu önerileriniz varsa da benimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize ve zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.